Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Her zamanki gibi yine yeniden Sweet Bonanza'dayız. on bin liralık bir bakiyemiz var. iki bin liralık bir satın almayla başlayacağız arkadaşlar. Başlamadan önce size etkinliğimizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Vivais'te yeni üyelere özel yüz free spin mevcut. yüz free spin hediye mevcut arkadaşlar. iki bin T L yapmanız halinde üç yüz T L çekebiliyorsunuz. Herhangi bir yatırım şartı olmadan. Etkinlik kodu ve free spinlerin hangi oyunlarda geçerli olduğu arkadaşlar yorumlarda linkin altında olacak. Oradan oynamak isterseniz girebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben iki bin liralık bir satın almayla oyunuma başlıyorum arkadaşlar. Hepimize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Umarım güzel bir oyun olur. Güzel bir kazanç elde ederiz. Buradan mutlu mesut gülerek ayrılırız. Gazamız mübarek olsun. Hadi bakalım. Evet, yirmi çarpanımız boşa gitti yine. altmış çarpanımız var abi. Gelir mi devamı? Maalesef gelmedi yine. Yani şunu biraz daha büyütsem Bonanza var ya, ne güzel olacaktı ya. Daha oyunun başında var ya, yamuk yapmaya başladı. Abi yüz çarpan. Şaka mısın sen ya? Gitti abi, çarpanlar gidiyor patır patır ya. Muzlar hadi abi, erikler üzümler gelsin. Geldi. Bir çarpan daha at şuraya be Bonanza. Maviler de geldi. Karpuzlar bir çarpan daha. Muzlar gelir mi bir daha? on çarpanımız var. Abi efsane çarpanlar geldi oyunun başında ama olmayacak ya. Maalesef eksiyle başladık. Bonanza sağ olsun. iki bin lira ile devam ediyoruz arkadaşlar satın almamıza. Umarım bu elle geçen elki gibi çarpanlarımız boşa gitmez. Hadi hadi gönder bir şeyler artık. Elmalar geldi. Erikler, karpuzlar. Karpuzlar, muzları gönder abi. Karpuzlar, maviler gönder. Gönder gelsin be Bonanza be. Gönder gelsin be. Üzümlerimiz geldi. Erikler, muzlar. Çarpan gelir mi? Maviler, karpuzlar geldi. Abi çarpan at şuraya, gözünü seveyim. Elmalar da geldi. Çarpan at ya. Abi yüz dokuz katı oluyor, çarpan atmıyorsun Bonanza ya. Al işte buraya çarpan atar. on çarpanımız var. Maviler geldi. Devamı gelmedi maalesef. Yani nerelere ne çarpanlar atıyorsun. Son spin. Maalesef burada da bir şey olmadı. Evet arkadaşlar. Şöyle e, bin altı yüz liraya düşürüp tekrar spin spin'e giriyorum. Bakalım.
Etki edecek mi? Erikler, hadi abi muzlar, karpuzlar güzel. Çarpan gelir mi? altı çarpan. Yani altı çarpan ne işimize yarayacak? on çarpanımız var ama boşa. Hadi abi karpuzları gönder. Göndermedi yine. dört çarpan. Yine boş. Maalesef yine boş geçiyoruz. Evet. Rezil bir el daha. Arkadaşlar üç bin liraya çıkartıyorum satın almamı. üç bin lirayla devam ediyorum. Umarım burada toparlamaya başlarız artık. O el bu eldir. Oyunun içi de başı gibi güzel devam eder umarım. Muzlar, hadi üzümler, karpuzlar, üzümler, maviler gelir mi abi? Çarpan gönder bonanza. Çok güzel. Devam ediyorduk. on sekiz çarpanımız var. Gelir mi devamı? Yine gelmedi devamı. Elmalarımız geldi. Ama devamı gelmedi. Karpuzlar güzel. Yine boş. Yine boş. Yine boş. Muzlar. Hadi abi gelsin bir şeyler. Erikler geldi. on çarpanımız var. Muzlar. Yine devamı yok. Son spin. Hadi burada bir şeyler olsun. Üzümler geldi. Güzel. sekiz çarpanımız var. Ama yine devamı yok buranın da. Maalesef burayı da boş geçtik arkadaşlar. Yani şaka gibi. Eksi yaza yaza devam ediyoruz. Şöyle bir farm atıp tekrar oyunuma devam edeceğim arkadaşlar. üç bin lira ile. Umarım artık bu el toparlanma eli olur. Artıya geçmeye başlarız. Zarardayız. Bu zararı toparlamamız lazım. on çarpanımız yine boşa gitti ama. Muzlar on çarpanımız var abi. Yine devamı gelmedi maalesef. Üzümler. Hadi abi muzlar, maviler. Maviler, erikler gelsin abi. Bir çarpan daha gelir mi buraya be? on üç çarpanımız var. Güzel. Hiç yoktan iyidir. At abi bir şeyler. At hadi. At artık. At artık. Bitiyor. At artık. Son spin. Hadi burada bir şeyler olsun. Maalesef yine yok. Yine yok. Yine yok. Yine yok. Yani Bonanza bizde kafa bulmaya devam ediyor. iki bin lirayla devam ediyoruz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Nasıl toparlayacağız bilemiyorum ama Bonanza ket vurdu şansımıza, devam etmiyor yani.
Üzümler. Hadi abi erikler, karpuzlar. Çarpan gelir mi be? Güzel bir çarpan şuraya be. Karpuzlar. Güzel bir çarpan daha. Bir çarpan daha şuraya be. Bonanza be. Gözünü sevdiğim be. Eriklerimiz geldi. Ama devamı gelmedi. on çarpanımız var sadece. Abi otuz yedi çarpan yine boşa gitti. Son spin. Maalesef yine yok. Evet. Maalesef yine olmadı arkadaşlar. Yani kalan bakiyeyi farmlayarak devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım buradan toparlayabilirsek belki spin'e tekrar girer, şansımızı deneriz. Karpuzlar, elmalar, yeşiller, muzlar. Hadi abi iki şeker daha at şuraya be Bonanza. Yani iki şeker daha atsan ölürsün şuraya değil mi Bonanza? Evet. bin lirayla arkadaşlar kafayı kırdık. Bir daha giriyoruz spin'e. Bakalım oradan belki artıya geçmeye başlarız artık. Bir şeyler olur. Bir toparlar belki oyun kendini. Tabi zor görünüyor bu gidişle. Eriklerimiz geldi. Muzlar. Hadi muzlar. Maviler, üzümleri gönder abi. Gelmedi. on sekiz çarpanımız var. üç yüz altmış dokuz lira. Hadi abi üzümler. Maviler, karpuzlar gelsin abi. Çok güzel. Üzümler, erikler. Çarpan gelsin şuraya be Bonanza. Elmalar da geldi. Bir çarpan daha gelir mi be? Yeşiller de geldi. Bir çarpan daha şuraya be. Muzlar tekrar geldi. Abi bir çarpan daha. on iki çarpan altmış yedi katına. sekiz yüz dört lira. Üzümler. Hadi muzlar, karpuzlar. Karpuzlar, erikler abi. Bir çarpan daha gelir mi be? Elmalar da geldi. Bir çarpan daha be Bonanza. Gözünü seveyim. üç çarpan. Son spin. Evet. bin iki yüz lirayla devam ediyoruz arkadaşlar. Minik de olsa bir artı verdi bize. Umut umuttur her zaman. Karpuzlar. Hadi abi muzlar. Üzümler gelir mi? Gelmedi.
Maviler. Hadi abi erikler, karpuzlar, erikler, üzümler abi. Çarpan gönder bonanza şuraya be. Yine göndermedi. Yine göndermedi. Elmalarımız geldi. Ama devamı gelmedi. Son spin. beş spin daha geldi. Hadi bakalım. Belki buradan bir şey çıkar arkadaşlar. Muzlar geldi. Erikler, elmalar geldi. on çarpanımız var. Abi yeşiller de geldi. beş yüz kırk altı lira. Erikler. Devamı yok. dört çarpan. yirmi beş çarpanımız var. otuz çarpanımız vardı ama boşa gitti. Evet, maalesef yine olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yine olmadı. Şöyle e, farmlamaya devam edeceğim. Bakiyeyi kullanalım. Artık bakalım ne olacak. Oo, şahane. Kalpler geldi. Ah, şu şeyler ikide kalmasaydı. Şekerler üçte kalmasaydı çok güzel olacaktı arkadaşlar. iki bin lira bakiye çıktı. Tekrardan spin'e giriyorum. Yani geri dönüşün anahtarı olsun bu artık. Umudumuz bu. Üzümlerimiz geldi. Muzlar. Hadi karpuzlar, maviler gelir mi be? Erikler gönder abi. Gönder, çarpan gönder be bonanza. Gözünü seveyim be. Yine gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Karpuzlar. Maalesef yine muzlar gelmedi. Üzümler. Hadi abi karpuzlar, muzlar. Yok, yok, yok. Son spin. on çarpanımız var. Gelir mi devamı? Yine gelmedi. Maalesef Bonanza bizle kafa bulmaya devam etti. Biz de bu oyuna geldik. Şöyle farmlayarak bakiyeyi bitirelim.
Evet, her zamanki bonanzalığını yapıyor. Evet, maalesef yine olmadı arkadaşlar. Sağlık olsun diyecek, diyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ee, yeni etkinliğimizden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar te- tekrar sizlere. Yeni üyeler, yeni üyelere özel e, VBase'de yüz free spin mevcut arkadaşlar, hediye. iki bin T L yapmanız halinde üç yüz T L çekebiliyorsunuz. Herhangi bir yatırım şartı olmadan. Etkinlik kodu ve free spinlerin hangi oyunlarda geçerli olduğu yorumlarda linkin altında olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize şimdiden bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.